Soğuk Savaş, dünyanın nefesini tuttuğu o uzun buz gibi yıllar, Türkiye coğrafyanın keskin bıçak sırtında Doğu ile Batı arasında sıkışmış bir ülke. Bir yanda NATO'nun kalkanı,
Size Gladio'nun ikinci adamını anlatacağım.
diğer yanda Sovyetlerin gölgesi. Resmi haritalar, sınırlar, bayraklar hepsi görünür. Ama görünmeyen bir başka şey var. Ankara'nın loş sokaklarında, İstanbul'un kalabalık meydanlarında kimsenin adını bilmediği bir rüzgar dolaşıyor. Devletin bilinen yüzü parlak ışıklar altında halka güven veriyor. Fakat o yüzün ardında derin ve karanlık bir başka yüz hissediliyor. O yüz ne seçimle gelir ne de sandıkla gider. Ne bir üniforması vardır ne de bir parti rozeti. Ama her yerde hissedilir. bin dokuz yüz ellilerin sonlarından itibaren kulaktan kulağa yayılan bir fısıltı, Gladio. Kimi için bir efsane, kimi için kabus. Bazıları bu kelimeyi alayla geçiştirir, bazıları ise duyduğunda istemsizce omuzlarının üzerinden arkasına bakar. Çünkü bu ismin ardında gizlenen anlam sadece bir örgütü değil, bir zihniyeti, bir gölgeyi anlatır. Bir düşünün, yasalarla çizilmiş bir ülke ama yasaların ötesinde işleyen görünmez bir mekanizma. Kimi zaman bir istihbarat notunda, kimi zaman bir faili meçhul dosyasının satır aralarında kendini belli eden ama asla yakalanamayan bir iz. Birileri hep oradaydı, hep izliyordu ve gece çökerken şehirlerin üstüne bu gölgede sessizce yayılıyordu. Belki yan masanızda oturan adam, belki aynı otobüste yolculuk eden kadın, hiçbiri göründüğü gibi değildi. Karanlığın gölgesi sadece sokaklara değil, zihinlere de sinmişti. Kim kimin dostu, kim kimin düşmanı, kim kimin için çalışıyor? Sorular çoğaldıkça cevaplar da karanlıkta kayboldu. İşte bu hikaye. O karanlığın içine açılan bir kapı. Gözle görünmeyen ama derinlerde varlığını hissettiren, Türkiye'nin kaderini şekillendirdiği iddia edilen bir güç. Bugün anlatacağımız yolculuk, o gölgenin en soğuk köşelerine doğru atılmış ilk adım. Belki her şey bir efsane, belki de gerçeğin ta kendisi. Ama bir gerçek var ki gece ne kadar koyuysa gölge de o kadar derindir.